Beşinci nükte, üç meseledir. Birinci mesele, asıl musibet ve muzır musibet, dine gelen musibettir. Musibet-i diniyeden her vakit dergâh-ı ilahiye iltica edip feryat etmek gerektir. Fakat dini olmayan musibetler, hakikat noktasında musibet değildirler. Bir kısmı ihtar-ı Rahmanidir. Nasıl ki çoban, gayrın tarlasına tecavüz eden koyunlarına taş atıp, onlar o taştan hissederler ki, zararlı işten kurtarmak için bir ihtardır. Memnunane dönerler. Öyle de çok zahiri musibetler var ki, ilahi birer ihtar, birer ikazdır ve bir kısmı kefaretü zünuptur ve bir kısmı gafleti dağıtıp beşeri olan aczini ve zaafını bildirerek bir nevi huzur vermektir. Musibetin hastalık olan nev'i, sâbıkan geçtiği gibi o kısım musibet değil, belki bir iltifat-ı Rabbanidir, bir tathirdir. Rivayette vardır ki, ermiş bir ağacı silkmekle nasıl meyveleri düşüyor, sıtmanın titremesinden günahlar öyle dökülüyor. Hazreti Eyyüb aleyhisselam münacatında istirahat-ı nefs için dua etmemiş, belki zikr-i lisani ve tefekkürü kalbiye mani olduğu zaman ubudiyet için şifa talep eylemiş. Biz o münacat ile birinci maksadımız, günahlardan gelen manevi, ruhi yaralarımızın şifasını niyet etmeliyiz. Maddi hastalıklar için ubudiyete mani olduğu zaman iltica edebiliriz. Fakat müterizane, müştekiyane bir surette değil, belki mütezellilane ve istimdatkârane iltica edilmeli. Madem onun rububiyetine razıyız, o rububiyeti noktasında verdiği şeye rıza lazım.
Kaza ve kaderine itirazı işmam eder bir tarzda ah, of edip şekva etmek bir nevi kaderi tenkittir, rahimiyetini ittihamdır. Kaderi tenkit eden başını örse vurur kırar. Rahmeti ittiham eden rahmetten mahrum kalır. Kırılmış el ile intikam almak için o eli istimal etmek nasıl kırılmasını tezyil ediyor. Öyle de musibete giriftar olan adam itirazkârane, şekva ve merakla onu karşılamak musibeti ikileştiriyor. İkinci mesele, maddi musibetleri büyük gördükçe büyür, küçük gördükçe küçülür. Mesela, gecelerde insanın gözüne bir hayal ilişir, ona ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet verilmezse kaybolur. Hücum eden arılara iliştikçe fazla tahaccüm göstermeleri, lakayt kaldıkça dağılmaları gibi. Maddi musibetlere de büyük nazarıyla ehemmiyetle baktıkça büyür, merak vasıtasıyla o musibet cesetten geçerek kalpte kökleşir, bir manevi musibeti dahi netice verir. Ona istinad eder, devam eder. Ne vakit o merakı kazaya rıza ve tevekkül vasıtasıyla izale etse, bir ağacın kökü kesilmesi gibi maddi musibet hafifleşe hafifleşe kökü kesilmiş ağaç gibi kurur gider. Bu hakikati ifade için bir vakit böyle demiştim. Bırak ey biçare feryadı, beladan kıl tevekkül. Zira feryat bela ender, hata ender, beladır bil. Eğer bela vereni buldunsa, safa ender, ata ender, beladır bil. Eğer bulmazsan, bütün dünya cefa ender, fena ender, beladır bil. Cihan dolu bela başında varken, ne bağırırsın küçük bir beladan, gel tevekkül kıl. Tevekkül ile bela yüzünde gül, ta o da gülsün. O güldükçe küçülür, eder tebeddül.
Nasıl ki mübarezede müthiş bir hasma karşı gülmekle adavet musahalaya, husumet şakaya döner. Adavet küçülür, mahvolur. Tevekkül ile musibete karşı çıkmak dahi öyledir. Üçüncü mesele, her zamanın bir hükmü var. Şu gaflet zamanında musibet şeklini değiştirmiş, bazı zamanda bazı eşhasta bela, bela değil belki bir lütfu ilahidir. Ben şu zamandaki hastalıklı ve sair musibetzedeleri, fakat musibet dine dokunmamak şartıyla bahtiyar gördüğümden, hastalık ve musibet aleyhtarı bulunmak hususunda bana bir fikir vermiyor ve bana onlara acımak hissini iras etmiyor. Çünkü hangi bir genç hasta yanıma gelmiş ise görüyorum. Emsallerine nispeten bir derece vazife-i diniyeye ve ahirete karşı bir merbutiyeti var. Ondan anlıyorum ki, öyleler hakkında o nevi hastalıklar musibet değil, bir nevi nimet-i ilahiyedir. Çünkü çendan o hastalık onun dünyevi, fani kısacık hayatına bir zahmet iras ediyor. Fakat onun ebedi hayatına faydası dokunuyor. Bir nevi ibadet hükmüne geçiyor. Eğer sıhhat bulsa, gençlik sarhoşluğuyla ve zamanın sefahatiyle elbette hastalık haletini muhafaza edemeyecek, belki sefahate atılacak.